Tavşanlı'dan Karakova sahasından, Tevfik Okyavuz sahasından herkese hayırlı bir pazar günü diliyorum. Kütahya Süper Amatör Ligi'nin sekizinci hafta mücadelesinde Tunçbilek Belediyesi Domaniçspor'u konuk ediyor ve bu karşılaşmanın canlı yayın anlatımında Domaniç Böğürtlenleri sayfasında Ahmet Duru ile birlikte karşınızdayız. Topun başında Aykut Saltık var. İşaret verildi. Maç başladı. Keyifli bir maç olması temennisiyle takımımızda başarılar. Centilmence fair play şeklinde bir karşılaşma olsun. Tunçbilek Belediyesi takımı şu anda taç atışını kullandı. Kafayla önleyen futbolcumuz orada şimdi Onur Emre, havalandırılan top ileriye doğru Erhan Kurtçu uzaklaştırmak istedi. Araya Ünal Kök girmek isterdi. Şimdi Mustafa Bayram sağ tarafa doğru gönderiyor. Sağ tarafta şimdi Batuhan Duran. Batuhan Duran taç atışı Tunçbilek Belediyesi takımının. Topu alan futbolcumuz Abdülkadir Uzun'dan Talha Bozkurt, ondan Abdülkadir Uzun. Orta alanda Yusuf Koçer. Yusuf Koçer'den Emre Karamahmut. Sağ tarafta Ünal Kör boşa çıktı. Mehmet Hüseyin Avaçar'la ikili verkaç atmak istedi. Şimdi Emre'ye doğru. Emre ortaya! İbrahim Talha inanılmazı kaçırdı. İbrahim Talha ile gole yaklaştı takımımız. Duran. Batuhan Duran'dan yanında Mustafa Yaşar Türker kaptanımız. Mustafa Yaşar Türker atak yönünü değiştirmek istedi. Baktı sol tarafa doğru attı. Aykut Saltık ceza sahası içinde İbrahim Talha sol tarafta. İbrahim Talha'nın koştuğuna doğru içeride Ünal Kör'le birlikte Mehmet Hüseyin Avaçan var. İbrahim Talha son çizgide ortaya çevirdi. Aykut Saltık bakıyor arkadaşlar. Mehmet Hüseyin Avaçar kaleci Cihat Serkan Akça'da kaldı. Aykut son çizgiye indi. Aykut ortaya çevirdi. Melih'e kadar geldi. Melih de karşı atakta. İleride Rıdvan Girgin var. Melih sağ Dursun. Şimdi Mustafa Yaşar Türker. Mustafa sol tarafa doğru. Mehmet Hüseyin Avaçar. Uzaktan şansını değil mi? Yandan içeriye gitti. Mustafa Yaşar Türker artık Tunçbilek yarı alanın ceza sahasının önünde kümelendik. Mustafa Yaşar Türker Aykut Saltık'tan aldı. Atak yönü değiştirdi. Emre Kara Mahmut yine tek top. İçeriye doğru kaleci de kalıyor. Cihat Serkan Akça'da. Devam ediyor. Ünal Kör ceza sahası içinde orta arka tarafa doğru. İbrahim Talha dokunamadı. Gole çok yaklaştı takımımız. Ve son düdük çaldı. İlk kırk beş dakika Tunçbilek Belediyesi sıfır, Domaniçspor sıfır. İkinci yarıda sizlerle tekrar birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşçakalın. Orta hakemi artık son kontrolleri yapıyor. İkinci kırk beş dakikaya Tunçbilek Belediyesi başladı. Keyifli bir maç olması temennisiyle oyundan alınmış ve baktığımızda Mustafa Yaşar Türker takım kaptanımız yine defans ikilisine geçti. Şimdi Mehmet Hüseyin Avaçar. Mehmet Hüseyin karşı karşıya. Vuruş! İkinci hamlede son hamlede Cihat Serkan Akçı kornere gönderdi. Oyundan alınan Ünal Kör ve yerine giren Soner Paksoy. Emre Kara Mahmut nefis sıyrıldı, içeriye doğru girdi. Emre Kara Mahmut. Emre karşı karşıya. Gol geliyor mu? Emre ve gol!
Sağ taraftan ilk kırk beş dakikada sık sık ataklara katılan Emre Kara Mahmut önünde kaldı. Kaleci Serkan Akçay'la karşı karşıya nefis vurdu. Mükemmel bir gole imza attı. Gol diyor, geliyor demiştik. Gol geldi. elli ikinci dakika Domaniçspor bir sıfır öne geçiyor Mahmut. Emre karşı karşıya. Gol geliyor mu? Emre ve gol! Sağ tarafta şimdi ileriye doğru atılan top.
Aman Ali hocam aman.
Orada kaleci Talha Bozkurt çıkıyor ve Dursun Sorgun'dan önce topu kontrol ediyor. Atışı kullanma hazırlığında Tunçbilek Belediyesi ceza sahası içine baktığımız zaman Mustafa Bayram, Erhan Kurt ileride. Orta ceza sahası kafayla uzaklaştırdı Yusuf Koçer. Atak sol taraftan devam etme düşüncesinde. Şimdi uzaktan vuruş, mükemmel bir vuruş, mükemmel bir kurtarış.
Oo.
Gerçekten kalecimiz Talha Bozkurt bu müthiş vuruşu nefis bir refleksle dışarıya doğru gönderdi. Aynı zamanda takımımıza baktığımız zaman Aykut Saltık da Bal Ligi atmosferini yaşamış bir futbolcu.
Yaşadılar.
Aykut'un koştuğuna doğru ikinci gol gelir mi? Salih içeride sol çizgide. Talha var. İbrahim Talha Salih geriye doğru çevirdi. Şimdi İbrahim Talha. İbrahim Talha ataktan Yusuf ve gol! Harika bir gol! Olağanüstü bir gol! Müthiş bir vuruş! Gol Yusuf Koçer! Mükemmel bir gole imza atıyor. yetmiş birinci dakika ve fark ikiye çıkıyor. İkinci gol gelir mi? Salih içeride sol çizgide. Talha var. İbrahim Talha Salih geriye doğru çevirdi. Şimdi İbrahim Talha. İbrahim Talha ataktan Yusuf ve gol! Harika bir gol! Soner Erhan Kurtçu. Soner sıyrıldı.
Harika harika.
Soner'le geliyor. Ortaya bir ayak İbrahim Talha çok net gol kaçtı.
Ali hocam Soner Paksoy'un yaptıklarını görüyor musun?
İbrahim Talha mükemmel bir asist. Sağ tarafta Erhan Kurtçu'yu neredeyse uyuttu. Şık sıyrıldı. Sağ çizgiden asistini yaptı. İbrahim Talha biraz daha dikkatli olabilse şu anda skor üç sıfıra gelecekti. Ve topu riske girmeden köşe vuruşuna gönderdi. Sol taraftan köşe vuruşunu Kaan'la kullanma hazırlığında Tunçbilek Belediyesi en azından bir gol diyerekten şu anda ceza sahası içine Erhan Kurtçu, Mustafa Bayram, ceza sahası Mercan var. Emre Ekin'e doğru. Emre Ekin bakıyor, ortasını yaptı. Arka tarafa doğru bir kafa gelir mi? Kafayla uzaklaştırdı takımımız. Pozisyon dahi vermemek için canla başla mücadele eden bir Domaniçspor var. Sağ taraftan geliyor. Kaybetti. Karşı atağa geçer mi takımımız?
Çık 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 çık.
Derken son düdük çaldı ve maçın sonucunu tayin eden düdüğünü çalıyor maçın orta hakemi. Tavşanlı Karakova diye bilinen mevkiden Tevfik Okyavuz sahasında Kütahya Süper Amatör Ligi sekizinci hafta mücadelesinde takımımız Tunçbilek Belediyesi karşısında iki sıfır net bir skorla karşılaşmayı kazandı ve puanını yirmi bire yükseltti. Attığı gol sayısı otuz iki oldu. yedi gol sayısı birde kaldı. yedi maçta yirmi bir puan. Beraberlik yok.